Ben Nayat, ekibin diyetisyeniyim. Doktor Hasan Erdem'le birlikte çalışıyorum. Yaklaşık 3 yıl olacak buraya başlayalı. İlk mezun olduğumda hiç iş bulamayacağımı düşünmeye başladığım bir anda bu iş karşıma çıktı ve hala buradayım. Çok da mutluyum. Hasan Hoca'nın elinde büyümüş olmak beni çok mutlu ediyor. Bugün yine her sabah olduğu gibi saat 6'yı çeyrek geçe evden çıktım. Hastaları ölçmek için doktorlardan önce gitmemiz gerektiği için en erken biz gidiyoruz aslında diyebilirim. Şimdi gideceğiz. Biraz yolumuz uzun. Yaklaşık bir 40 dakika sürecek hastaneye varmamız. Birazcık uzakta oturuyorum. Ama buna değiyor diye düşünüyorum. <laughs> Bugün cuma, haftanın neredeyse son günü. Cumartesi günü de geliyoruz, siz de biliyorsunuz ki. Bugün birazcık yoğun geçecek çünkü önümüzdeki haftanın planlamasını yapmamız gerekiyor. Hastaneye ameliyatlarımızı bildirmemiz gereken gün bugün. Ameliyatların dışında veya kontrollerin dışında başka görüşmeler de yapacağım. Hasan Hoca ile olacak bazıları. Hep beraber göreceğiz bakalım nasıl geçecek bugün. İşte hastaneye geldik. <laughs> Kapı açılmayacak sandım. <laughs> Düşüyordum ya. Evet, şimdi hastalarımızı toplamaya gidebiliriz. Evet, hazırım güne. <laughs> Şimdi hastalarımızı almaya gidiyoruz. 5, 7, 8. Resul. Resul kesin Türkçe biliyordur. Günaydın. Merhabalar. Ah, yanlış geldim. <laughs> Geleceğim yine, görüşürüz. <laughs> Ama burada 5 yazıyor. 5'te hasta yok. <laughs> Resul nerede? <laughs> Kaç numarada? Resulü dün ameliyat mı ettiler ki? Çok ameliyat olmuş gibi yatıyor o. Of, doğru girmişim. Keşke adını sorsaydım hastanın ya. <laughs> Burası. <laughs> Günaydın. Doğru gelmişim, kusura bakmayın. <laughs> Good morning. Do you know a little bit English? Merhaba. Türkçe biliyorsun. Harika, tamam. Önce bir boyunuzu ölçeceğim. Kilo ölçümünden önce. Çok güzel. Boyunuz 176 santim. Tamam. Otururken şey yapabilir misiniz? Çorabınızın altında bir tane delik var. Oradan ayağınızı dışarı çıkartıp onu bileğinize kadar yukarı çekebilir misiniz? Göstereyim. Çıkabilirsiniz. Bekliyorsunuz bu şekilde. Şimdi bu metal kolları elinize almanız gerekiyor. Aynen öyle. Evet, ben söyleyene kadar öyle bekleyin, olur mu? 144 kilo çıktınız. Sebastian. Hello. Good morning. So, Austin. Aha. 174.
Normal 172.
<laughs> Boyunuz 180, yok 190 santim. <laughs> Tamam. Ölçümlerimiz tamam. Şimdi ölçüm sonuçlarıyla birlikte vizite katılabiliriz. Günaydın. <laughs> Video kurbanı oldum. <laughs> Evet, şimdi ölçüm sonuçlarına bakalım. Şimdi bundan 1-2 yudum daha alın. Ondan sonra bitiyor. Ondan sonra sıvı diyete başlayacağız. Size protein shake'leri getireceğiz. Onları hazırlayacağız bugün, tamam mı? So you finished your blue water. This means you don't have any leakage. So you can start your protein shakes.
Nayat bizim çok sevdiğimiz diyetisyenimiz. Günümüze en aktif şekilde başlıyoruz.
Oh, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum Nayat.
<laughs> Görüşürüz hocam. Ben geliyorum. <laughs> Evet, Neslihan'ı böyle çek, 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 çek. Bak makyaj yapıyor. <laughs> Makyaj yapıyor. Gelmiş makyajsız. Video çekimine haber vermedin diye bir de bana suç atıyor. <laughs> Evet, şimdi epikrizlerin çıktısını alacağım. Taburcu olan hastalara epikrizlerini vereceğiz.
Bir Alman.
Bir Türk.
Bir Türk.
Bir Türk daha.
Evet.
Tamam mı? Bir tane de yukarıda aşağıda var bir Türk.
Aşağıda var bir Türk.
Bir tane de İngilizce var.
Altı tane. Bir tane İngilizce var.
Tamam. Böyle yapmak en sağlıklısı, tamam mı?
Bir Almanca, bir tane İngilizce gitti zaten. Bir Romanca, üç tane Türkçe.
Heh. Tamam, peki. Bak Romence diyetlerimiz burada. Gördün mü? Taburcuların epikrizlerini dağıtmaya gidiyoruz. Bugün 4 tane taburcumuz olacak.
Muhabbet, günaydın. Taburcuların dosyalarını alabilir miyim?
Ne yapıyorsun?
Epikrizleri dosyalara koyuyorum.
Bir sorum var, sorabilir miyim?
Hayır, sormayın. Ben kesin biliyorum o soruyu.
Nedir?
<laughs> Kebapçıdan diyetisyen olur mu?
Evet.
<laughs> Evet, bu videoda artık bu konuya açıklık getirebiliriz. <laughs>
Evet, açıklık getirdim.
Açıklık getiriyoruz. Benim soyadım B harfiyle yazılıyor. Kebapla hiç alakam yok.
Ne demek peki kebap?
Hiçbir anlamı yok. Anlam ifade etmeyen bir kelime.
O zaman olur.
Olur. <laughs> Hello. Good morning. I brought you your last documents before you go. This is your discharge summary in English. Our doctors write them down for you, okay? This is your English surgery note, and also we write down what we did during your stay, okay? Şimdi Hasan Hoca gelecek. Vizite başlayacağız. Vizit öncesi odaları şöyle bir kontrol ediyoruz. Hastalarımız odalarında mı, müsaitler mi diye.
Ne yaptın? Kaçta geldin bugün Nayat?
Bugün mü?
Kahvaltını yaptın mı?
6:50. Yok, kahvaltı yok. Vizitten sonra.
Vizitten sonra fırsat bulabiliyor musun?
Bazen.
Ha, iyi bakalım.
Yanımda getiriyorum ki iş yaparken odada yiyeyim.
Neler yaptın bu saate kadar?
<laughs> Bu saate kadar vizitimizi yaptık.
Saat 8:30 oldu. Heh.
Epikrizleri dağıttık. Hastaları ölçümlerini tamamladık.
Tamam.
Sizi bekliyoruz. Burada üst katta da hastalarımız var.
Tamam. Hadi bakalım.
Miles and miles and miles of highway. Trials and trials have been my path. Pressing on with no direction. Through the fire, the smoke and ash. Tears, my tears have rained with sorrow. Cursed each day with every breath. Now here I stand with new tomorrows. I've been lost but found at last. And the heavens say yeah, and the preacher says amen. The angels say where the hell have you been? With arms wide open, we'll all be there. Welcome home, you're finally here.
<laughs> Evet, şimdi haftalık ameliyat planımız.
Piece by
Görüşmek için Hasan Hoca'nın yanına gidiyoruz.
Ameliyat listelerini şey yapacağız değil mi?
Evet hocam. Abdullah Hoca ile Ocak ayının bütün listesini yaptık ki Ocak ayı için rezervasyonları şimdiden yapalım diye.
Nerede?
Abdullah Hoca'nın vakası şu.
Tamam.
Onun dışında yok. Bunlar ben kendim elle yazdım. Burada zaten onlar çıktı da var.
Tam bir listeyi tekrar bir çekelim. Evet.
Bu şey hocam, bu zaten onlar eklenmiş hali. Evet evet, bunu dün elle yapıp oraya ekledim sonra.
Eklenmiş hali.
Bunu sabah çıkarttım daha.
Peki.
Belki balon botoks eklenmiştir.
Tamam.
İyi bakayım. Hadi kolay gelsin.
Şimdi sıvı diyet anlatımına geçebiliriz artık.
Oh, present Christmas.
Kind of. I wish I could give you another better present. <laughs> The first one is liquid diet for 15 days. After that, 15 days mashed food. And after that, you will start solid foods. Today we will just talk about liquid diet plan, but before you go back to your country, we will explain your mashed food diet plan and solid food diet plan.
Okay.
Don't worry.
Okay.
Okay?
Okay.
Evet. Bugün kahvaltı yaparken yarının vaka listesini de hazırlayacağım. Vakitten kaybetmemek için. Armağan arıyor. Onu sonra arayabilirim. Yarın Türk hastalarımız yoğunlukta ama Almanya'dan ve İngiltere'den gelen hastalarımız da olacakmış. Yine yoğun bir gün bizi bekliyor gibi duruyor. Efendim? Altin işte. Neslihan'ı aradım, biraz önce söyledim. <clears throat> O zaman onları orada bekletin. Neslihan'ı tekrar aramam gerek. Arnavutça konuşan hastayı diyorsun değil mi? Tamam, evet. Ben de gelirim birazdan. Tamam, görüşürüz. Evet, işte böyle kahvaltı yapamıyorum. <laughs> Genelde böyle oluyor. Genelde günüm böyle geçiyor. Birazdan bunu bir an önce bitirip yukarıda hastalara gitmem gerekecek. It's finished. Okay, you shouldn't speak while the machine is measuring you. That's why I said that.
Okay, 103 is my weight, yeah?
Yes.
Now, 169.
You lost 5 kg.
Yeah.
Today I'm like horse. I can't walk, I can't go everything. But I was dying. I thought that I'm not gonna do nothing. Honestly.
When? This morning?
No, 5th of when I did surgery. 6, 7, I feel better. 8 better. Today 9, like I waked up like nothing. No pain, nothing.
Amazing.
Like I drink my shake, everything.
Okay. Okay, so your first month goal is around 19 and 20 kg, okay?
That's all right. I'm not worried about scales.
Okay, come on. We are here for this, for weight loss.
No, but I'm like, I never. I've done weight loss.
First health, then weight.
I've done weight loss before.
Mm-hmm.
And if you focus on this, it makes you go crazy.
Mm-hmm. Yes, obsessed.
I always go by how I feel.
Okay. So first, let me explain the summary about the diet plan. <laughs> Both of you are not looking at me. <laughs> Okay, so when you start pure diet, you will start doing regular meals like breakfast, lunch, snacks, okay?
Yeah, I'm looking now, yeah.
You should eat something every 2 or 2.5 hours because your body needs energy, your body needs calories, okay? Okay, so now we are done. Our doctors will check you. If you have medical questions for them, you can ask as much as you want.
Oh, we're gonna meet the doctor now?
Yes, they will check the stats and you will ask the questions to him.
Amazing. Very lucky, look.
Okay? So let's go.
Yeah. Bye.
I've been saved.
Çekeceksin değil mi?
Words Made me whole, amazing grace.
On the day of the surgery, I was very naggy. I would get pain.
So you should take vitamins and proteins with protein shakes and other diet.
Thank you.
See you.
Thank you. Take care of yourself, guys. Thank you so much.
Take care. Bye bye. Nice to meet you.
Take care.
Alo. Şimdi gittiler. Odadayım. Tamam, geliyorum. Bye bye. Yemeğe çıkıyorum. Yemeğe çağırdılar beni. Ve tabii ki yemeğim yine yanımda. Brokolimle birlikte. <laughs> Aa, cacık varmış ya. Neyse, cacık da yiyebilirim. Canım arkadaşlarıma bugün yetiştim. Şimdi sabah kahvaltısını kaçırmıştım ama öğlen beraberiz. 3 numaranın soyadı neydi?
Donnelly.
Donnelly diye mi yazılıyor? Ha, 2 N ama.
Evet. Donnelly.
Bu makasınızı yenilemeniz gerek bence yani bu içi açılmıyor bile. Bak makasınız eskisinden bile güzel oldu.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Test edebilirsin. Bak çalışmıyordu. Çalışır hale getirdim. Hastaneyi masraftan kurtardım. <laughs> Can we come in?
Yes.
We. <laughs> This is your medication list. So during your recovery you should use some medications. They're here, all of them. Okay? Bunun adı ne?
Bunun adı diyetisyen viziti.
No. <laughs> Şimdi post-op sıfır hastalarımızı ameliyat sonrası geri ziyarete gidiyoruz Neslihan'la birlikte. Çok beyaz değil mi? Ondan diğerine baktım. Ve son hasta. Bitti. Bir tane Giles'a götürdüm şimdi. Hayır. Onu söyleyecektim ben de. Nikifor'a da gideyim mi? Evet, şimdi günlük rutinimin en önemli parçası olan koordinasyon mesajımı paylaşacağım. Yarın hangi ameliyatlar var, hastaların isimleri, yapılacak işlemler neler, onları bildirmem gerekiyor. Sabah da bahsettiğim gibi bazı hazırlık hastalarımız geldiler, hazırlar yarın ameliyatlarına. Bazıları da akşam gelecekler. Onlar da sabah hızlıca hazırlanacaklar yarın için. Evet, bütün hastalarımız hazır. Mesajım da hazır.
Evet, <laughs> günün en heyecanlı anı benim için paylaşım yapma anı. Koordinasyon grubumuzda paylaşımlarımızı yapıyoruz. Her gün saat 2.30'da yarının ameliyat hastalarını doktorlarımıza ve diğer ekip arkadaşlarıma bildiriyorum. Aynı zamanda erkenden gelip hazırlanmış olan hastaları da buradan rahatça takip edebiliyorlar. Aftercare gruplarından mesaj atan hastalarımız var. Diyet paylaşmam gereken hastalarımız var. Onlarla iletişime geçiyorum. Mesela 6. ayını doldurmuş bir hastamız var karşımda. Kilo vermesi durmuş uzun bir süredir. Ona bir detoks planı hazırladık. Şimdi onu paylaşacağım hastamızla birlikte. Evet, şimdi hasta Hasan Hoca gelmiş. Aa, hayır gelmemiş, özür dilerim. <laughs> Ama çok benziyordu. Çok benziyordu yürüyüşü. <laughs> Tamam. Evet, şimdi mesajlarımızı da bitirdiğimize göre hastalarımızın çaylarını yapmaya gidiyoruz. Evet, hastalarımız sıcak içmemeli. O yüzden oda ısısında suyla karıştırıyoruz. Herkese bir çay. Kime gideceksin? Tamam. 14 adın, ay adı diyorum İngilizce. Aa evet tamam, o adamı biliyorum. Uykusunda savaş yapan. <laughs> Mehmet Hoca öyle diyor. <laughs> Sanırım horladığı için öyle söylüyor. <laughs> Merhaba. Nasılsınız? Uyuyabildiniz mi biraz? Tamam. Şekerini içemiyormuş. Sen bir bak bakalım neden içemiyor. Tamam. <laughs>
Sen gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya.
Ne yapacağız?
<laughs>
Eyvah, saçımı tuttu. <laughs> Şiddet.
Ne yaptın hayat bugün? Yoruldun mu?
Bugün gerçekten kafam çok yoruldu.
Neler yaptın bugün?
Bugün diyetler anlattık, taburcular yaptık, ilaçlar anlattık, haftayı planladık beraber.
He.
Abdullah Hoca ile önümüzdeki ayları planladık.
Hı hı.
Yorucu bir gün oldu. Haftayı güzel kapattık bence hocam.
Evet.
Siz de yoruldunuz mu?
Ben de yoruldum evet bugün. Seninle uğraşmak da yoruyor hayat. Bir geliyorsun, bir gelmiyorsun. Onun için arıyorsun, bunun için arıyorsun.
Evet, birazcık konuşuyorum, doğru.
Evet.
<laughs>
Evet.
Listem orada. Gidiyorum tabii ki. Ay başım döndü.
Gün bitti. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Dın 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 dın.